Buraya bir gelmiş.
Ee, bununla vururum oğlum.
Görmüyorum ki ben adamı.
Ama bak ben hop batırdım.
Buraya bir gelmiş şey dedim. Bekleme geç çeke, çeksin dedim.
Tamam çekelim.
Black'te var diye bizim.
Biliyorum biliyorum. Ya oğlum içinde biri doğmuştur yeni gelen.
Arabam çalındı, param ver.
Gel
yüz bin dolar at.
Gel sana.
Nasıl nasıl olur?
Sana, sana yeter.
Kaydet de.
Oo.
Ayak numaran ne?
altı yüz otuz bir.
Sony iyi biçiyormuş vallahi güzel. Oğlum
katil L S P D, katil L S P D, katil L S P D.
Yine başladım. Al sana bu kadar yeter.
Lan ama!
<laughs> Pardon.
Katil L S P D, katil L S P D, katil L S P D.
Suçsuz yere adam tutukluyor. Zenciyim diye ırkçılık yapıyorlar bana. Zenciyim diye ırkçılık yapıyorlar.
Lanet olsun dostum, sen ırkçı mısın ha?
Hadi ben gidiyorum.
Irkçı mısın sen ha?
Oğlum bagajımı açma lan.
İn lan, in lan aşağı.
Adama ne
Bak arkamdan çekil.
Katil L S P D, katil L S P D.
Bu çocuğu in lan aşağı.
Deliler geliyor amına.
<laughs>
Ne dedin lan sen?
İn lan aşağı.
Oo, o ne? O ne? O ne? O ne?
<laughs>
Altına sıçtım.
Bir tık öyle oldu galiba. Bir tık ama.
Oğlum aşağıya niye atladın? Arabaya vurma.
Alırım aklını. Ali in lan aşağı.
Ali alırım dedim mi alırım Ali. Alırım Ali. Seni de alırım Ali.
Amına konumunu.
Yalnız o beni kovalıyor mu hala? Ona göre yukarı çıkacağım.
<laughs> Çıkma şimdi, çıkma.
Bıçak çektim.
Ben de atladım aşağı hocam, geliyorum.
Sen niye atladın?
Hocam, atlasana oğlum, ben sen birini mi bekliyorsun kardeş? Memur bey. Ay V D M kası ya, pardon.
Ya, yapma amına koyarım ha.
Sen vuruyorsun şu an bana, bak beni sinir ettin şu an, ben seni ezmeye geleceğim.
Hadi yakala.
Amcık. Yavşak ya.
Benim araç nasıl?
Araba üç yüz basıyor amına koyayım.
Tamam geliyor.
E, bas konuş hangi tuşa aldı?
N tuşunda.
Ha.
<laughs> Hocam bir tık çarptım gibi ama bir tık fazla değil.
Araç yamuldu amına koyayım ya. Ben gidiyorum tamirciye.
Şu arabayı bastırsam mı ya? Yükseltsem mi elli K'ya? Fulle, elli K'ya fulllemek zorundalar değil mi?
elli K'ya fullemezler. yüz bin miydi o?
He, elli K oğlum mecbur.
Evet, elli K'ya fuller.
Tamam hadi gidelim. Götür bizi bir yere.
Tabii mekanik bulmam lazım.
Mekanik bul bize.
Yapma hocam yapma.
Mekanik bul bize. <laughs> Binerim yoksa sırtına bak. Beni sinir etme.
Artı on sekiz yayın oldu.
<laughs>
Çetelerin met aracı kullanması serbest mi? Met aracı kullanmak serbest mi normalde?
Memur Bey.
Ne?
Ha.
Niye bana sövdünüz az önce? Ben yardım isteyecektim sizden belki de.
Niye küfür ettin?
Ha.
Bir dakika bir dakika, sen hayırdır memura, devletin memuruna nasıl kaç çıkıyorsun dostum?
Bana mı diyorsun dostum?
Bir şey mi yaptın dostum?
Yok sorun yok.
Benim drivers'a girmem lazımmış. Şoförlüğe bak.
Yok sorun yok sorun yok sorun yok.
Sen benim memuruma... Aa kıracağım memur.
He? Kim?
Memur bey, memur bey ne yapıyor?
Memur Bey. Elim boş görüyorsunuz.
Üstünü ceplerini açtı, ceplerini açtı bana vuracak.
Yalan memur bey. Bırakır mısınız beni memur bey?
Kerim.
Aa!
Kelepçeli kelepçeli kelepçeli.
Hayır ya.
Kelepçeleyin.
Memur bey ben üst...
Kırı var, tamaç var.
Oo.
Hepsini aldım.
Ya memur bey ananızı sikerim gelirse.
Burada mı yaptın sen?
Bıraktım ki. Al şimdi al. Şimdi al.
Hadi.
Şimdi al. Şimdi al hadi.
Hadi. Tamam tamam.
Beni sinir etmeyin memur bey. Git lan evden.
Memur bey, atar yapıyorsun.
Memurla özel anlaşmamız var. Yürü buradan.
Oo, dostum, ne yapıyorsun dostum?
Arkadaşlar Çıkın arkadaşlar.
Yürü buradan.
Nasıl vuruyorsun lan? Sen benim memuruma kimse lan vuruyorsun lan? Oğlum sen benim memuruma vuramazsın lan.
Yapmayın. Bak,
Memur bey çık da kapıdan geçeyim.
yapma.
Çık kapıdan geçeyim. Aa bana niye sıktın?
Yapmayın.
Aa.
Kerim sen Mete gelecek mi?
Kanka gelemiyorum ki, kelepçelediler beni oğlum. Ne gereksiz kelepçelediniz beni.
Bu arkadaş bir şey yapmadı ya sadece.
Bir şey yapmadım.
Sorun yok sorun yok, kavga etti sadece.
Sen memuruma nasıl yapıyorsun?
Yusuf seni dövdü bildiğin, sana vurdu.
Sen sen
Ya hayır, kas kayması, kas kayması.
Ee, öyle kas kayması yok.
Adam vurdu, bu vurdu ya. Şu sarılı vurdu ya. Benlik kura.
Ne
Bak bak devam ediyor vurmaya, bana atıyorsunuz memur suçu.
Memurum, Alalım mı?
Şu Journey'i mi alıyoruz yoksa üç yüz olanı mı?
Bunu da alayım mı?
Ya hayır bu şahıs bir şey yapmadı zaten. Kavga ediyorlardı bana geldi ya. Sorun yok. Bir şey yok. Ben baktım.
Beyler hangi aracı alıyorsunuz?
Bir şey yapıyordu, kavga ediyordu. Ayırdım onları, yanlışlıkla bana geldi, sorun yok.
Journey olanı mı alacaksınız?
mısınız Teşekkür ederim.
Beyefendi aracı denemeyelim lütfen.
Kusura bakmayın.
Emin deneme Emin, sikerler böyle.
Merhaba dostum.
Kim oğlum bu?
Atamazsın, daha süren var çünkü senin.
Ne alıyorsunuz? Abi bu mu? Bu ne amına koyayım?
Ne oldu? Ne oldu? Altına sıçırtırım öyle senin ha.
Bana mı diyorsun lan götün evladı, sikerim belanı gelirsen. Polis polis anlamam amına koyarım adamın.
Ya seni bıraktırdım bak, gitme belanı aldırırım şimdi seni.
Var mı dostum?
Yiyorsa aldırt yavşağa bak sen. Gel gidelim Aluç.
Ben alıyorum.
Gel bin.
E kovalayacağım seni. Aa. Senin amına.
Siktir git. <laughs> Bu bizden mi Merso?
Değil değil. Fullemeye para etmiyor ki.
Polis departmanı konuşuyor. Sağ çek kontağını kapat.
Okey,
Çektim çektim sağ çektim.
İn araçtan.
Arabadan in. Alo.
İkiniz de
Bırak oyun.
Tamam.
İndik memur bey.
Ben bu arabayı kilitleyeyim de sen kaçarsın şimdi yine. Bak uzaklaş benden.
Ne yapıyorsun?
İkiniz de uzaklaşın benden. Uzaklaş. Duvara yaslan. Yaslan arabaya. Oğlum uzaklaş. Yaslan duvara.
Yaslandık.
Yaslan. Yaslan. Üstünü arayacağım.
Aa.
Dön arkanı.
Allah Ekber.
Bak üstünü arayacağım.
Sen niye bu kadar şey yapıyorsun?
Arayacağım.
Ciddi yapıyorsun.
Üstünde Yunus var. Aldım.
Sanki hard.
Üzüm var. kırk dört tanemde.
Daha üzümü bırakın, üzüm yasak değil ki.
Ha,
Üzüm zaten şu anlık şey olmamış, çevirmemiş.
Tamam,
Ne yaptı bu? Ne
Tamam tamam.
Yunus'u vardı. Ee, beni arabayla
Ulan burada ben çok iyi gittim de.
Hayır, kas kayması, kas kayması.
ya.
Ezme mezme yok.
Ben
Ezme mezme yok, yalan. Ezme yok.
Ha.
Ya ezsem yaşıyor olur muydu?
E, bu ne?
Bu ne? Bu ne?
Nerede?
La o kapısı sen kırdın kapıyı.
Yerine durur musun? Yerine durur musun?
Sen kırdın.
Yerine dur.
Ya bir kişi ne yapıyor, beni kucakladı.
Ha dur bekle, seni yanlışlıkla kelepçelediler, gel. Ha, tamam.
Hocam beni nereye götürüyorsunuz?
Bas bas.
Bana.
Bas.
Üstünde dört tane
Nereye basıp konuşuyorum?
Ee...
Beyefendi kusura bakmayın.
Yürü yürü yürü.
Lan beni niye götürüyorsunuz? Memur Bey, kapısı kırık olan nereye götürüyorsunuz beni?
Ha, Kerim'de var Kamaço, çağırayım mı onu? Kerim,
Nereye götürüyorsunuz?
Departman.
Kanka beni polis yakaladı, polis yakaladı, gelemiyorum.
Tamam bırak, cezan neyse versin de gel ya. Kamaço lazım şu anda bize.
Memur Bey, ne yazacaksınız bana ceza?
Bilmiyorum, yazacağım bir şeyler.
E, ya keyfi yazıyorsunuz ama bakın GoPro'm açık benim.
Yani af getiririm büyük ihtimal sana.
Haklarımı okumadınız, haklarımı okur musunuz?
Okuyayım.
Oku, iyi oku ama. Bende kulaklarda biraz şey var da.
Tamam. Aslarsanız polis departmanı tarafından tutuklusunuz. Sessiz kalmaya sessiz kalmaya hakkına sahipsiniz. Avukatınız yoksa <clears throat> belediye size avukat tanıyacaktır.
Hocam sanırım bir yerden bakıyorsunuz ama bilemedim.
Kabul
Siz de mi bilmiyorsunuz yoksa haklarını okumayı?
Kabul ediyor musunuz? Daha dün geldim.
Yok, bir şey söylemediniz ki, ben neyi kabul edeyim?
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz?
<laughs> Siz nasıl memur beysiniz ya? Beni hapse götürün artık. Haklarımı bile okuyamıyorsunuz. Bana, bana başka bir memur bey baksın.
Tamam sana bakacak.
Bir yere gitme oğlum. Ya beni niye kıytık? Memur bey sikecek götümden bu benim.
Haklarını biliyor mu? Haklarını biliyor
Ha, haklarımı okumayı bilmiyor ki bu adam, haklarımı okusun.
Sus. Los Angeles Departman tarafından tutuklusun. Ses kalma hakkına sahipsiniz. Burada konuştuklarınız aleyhinize delil ol- olabilir. Avukat hakkına sahipsiniz. Avukat tutacak bir şeyiniz yoksa devlet size avukat atayacaktır. Onaylıyor musun?
Onayladım.
Tamam, girebilirsin şimdi. Hadi görüşürüz.
Arkadaş, hocam siz bakın bana. Ya götünü sikeyim.
Ben bakıyorum işte, ben acemiyim. Bir şey daha bana.
Hocam siz iyi bakamıyorsunuz gibi ama neyse. <laughs> Max Wave'in polisleri amına koyayım ya. Koptum. Baba arabaları da çektiler. Yaslanayım hocam, sakin olun. <laughs> Uzaktan eğitim P D de olabilir harbiden.
Elini kaldırır mısın?
Tamam bir şahsa ben bakayım mı? Biliyor musun sen?
Ee, biliyorum biliyorum.
Bilmiyor ki, bak bakmayı bilmiyor ki.
Tamam bak sen. Tamam bak bak. Tamam bak sen bak.
Yo sen bak sen. Ben ben onu istiyorum.
Yok arkadaş bakacak sen.
Ha.
Ben seni istiyorum Pikachu.
Polise çarptı değil mi?
Hayır, polise molise çarpmadım. Polis bana çarptı.
Ya tamam gel ya. Dur üstüne bakıyorum.
Ben baktım.
Ne var üstünde?
Telsizim var, telsizim var sadece.
Üzüm var, telsiz var. Telsizde var.
Az önce aradın aldın zaten elimdekileri.
İletişim hakkını, iletişim için aldım. Çıkışta vereceğim. Başka bir şey yok, tamam bunu götürebilirsin. Ee, polisten kaçma yok. Sadece ezme var. Ondan da bir şey yazma, sadece cezasını yaz bırak.
Tamam.
Dur burada dur.
Kaç kapı sayılıyor memur bey?
Dur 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 dur.
Kamu yazmayacak. Sadece ceza yazacak.
Ne kadar para cezası ediyor bu?
Kerim ya- kurtuldun mu polis?
Aman koyayım. Uzaktan eğitim polis misiniz abi siz?
Polisten kurtuldun mu Kerim?
Kanka bunlar uzaktan eğitim aldığı için ba- bana şey yazamıyorlar, ceza yazamıyorlar.
Uzaklaşma sen. Uzaklaşma.
Tamam bırak.
Uzaklaşmıyorum, buradayım. Aa!
Ya boş ver, quit at amına,
Kırmızılı gel ben.
Ha?
onunla mı uğraşacağım?
Sen kim öldürdü seni?
Ben çatıdan atladım.
Sen niye çatıdan atladın amına koyayım?
Çatıdan atladım.
Kafanı.
Bakayım fotoğrafı kestim. Memur size kesmiş şimdi. <laughs> Kesmemiş şimdi.
Tamam geri verin gideyim buradan hadi ya. Bak kapıyı açamıyorsunuz memur bey.
Memurum.
Asetonun tanesi yüz bin miymiş?
Ben parçası.
Ya gel cezanı yazayım. Gel cezanı yazayım.
Parçasının ceza
Yazmış zaten, yazdım diyor adam.
Ha yazdım.
Ben yazdım.
Buradan
Tamam kelepçesini
Yazdım.
sağlam para kaldırmamız lazım.
çöz. Ben telefonunu vereyim.
Kelepçeyi aç. Aç kelepçeyi.
Dur ben benimkini aç.
<laughs>
Çöz onu ne? Heh,
<laughs>
Okey.
gel sana telefonun telsizini vereyim.
Kanka.
Telefon. Gülme bak.
Tamam ben alabilirim. Ben
Bir şey ben bana şimdi hava yazmak istiyorum biliyor musun?
Bende para kalmadı bu arada. Bende kaç tane bakayım?
teşekkür ederim.
Yok yazma. Hadi kendine iyi bak. Bir daha bizden kaçma, tamam mı?
Bende on tane aseton var. Lan birisi geldi buraya.
Bana niye vuruyorsunuz memur bey?
Vurma konusunda falan yapacağım.
Tamam daha vurma yeter.
Tamam.
GoPro kaydım var bak, sizi
Okey.
Ya hadi çık şuradan çık.
şikayet ederim.
Çık hadi.
Aç kapıyı, beni evime götür memur bey. Sinir etme beni.
Ben buradayım.
Dur alacağım.
Gel sarılayım gel.
Seni duymazlar, dur. Bir dakika.
Zenci kardeş.
Enayi fatura yazmamış ki kanka, ne yapmış? Ne yapıyorsun ya?
Sarıldım ya, ne var?
Hadi ya arabanı çıkart gidelim, mımın yap.
Hadi görüşürüz canım. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Sen gelme içeri. Sen çık. Sen çık gelme.
Beni, beni merkeze kadar atın.
Çek içeriden çek.
La aa!
Oğlum zorluk kullanma.
Üçüncü uyarı.
Hayır zor. Ben motele bırakın, arabam yok.
Üçüncü uyarıda vururum. Üçüncü uyarıda vururum. Üçüncü uyarı.
Adam beni kucakladı. Bu neyin üçüncü uyarısı?
Ben hocam bırak.
Hadi kendine iyi bak.
Bırak, bir daha departmana girersen vururum.
Bir dakika, çekilmiş arabam var mı diye bakacağım. Çıkacağım gerçekten gerçek.
Hayır hayır.
Ama arabam yok.
Ya tamam gir sen.
Arabam arabam yok.
Hadi kapı açık, gir hadi yiyorsa.
Ama arabam yok. Bakın siz ne
Tamam gel.
Hadi yiyorsa bak.
kadar kötü polis. Tamam siz bırakın, girmiyorum.
Tamam tamam.
Siz bırakın
Telefonum var.
Keratı bak.
beni.
Keratı.
Telefonum var. Telefonum var.
Ya telefonum var da arabam çekilmişti, arabam orada.
Tamam verme. Hadi
Efendim?
Heh.
Verme hiçbir şey ona. Hadi şu kapıdan yiyorsa geç.
Yok herif değilim, officer birim.
Officer mısın sen?
Hı hı.
Şuradan yiyorsa geçsene bak. Şuradan şuraya geç hadi.
<laughs> Bana niye böyle davranıyorsunuz siz?
Hadi.
Tamam. Git telefonundan çağır hadi.
Lan çekilmişti araba diyor.
Hadi bak şuradan.
Anasının amında çekilmiş. Buradaki en yakın. Bırakın iki saniye gideyim.
Geçtiğin anda vururum seni.
Çocuğu ya.
Vurur dedi. Ya o araba çekiyor deliyken.
İki saniye.
Psikopat. Deliyken araba çekiyor. Oğlum sen psikopat mısın?
Dolar istiyorlar.
Zorluk kullanma.
Ver ver.
Zorluk kullanma.
Verme verme dur. Envanterin sıfırlanır, verme.
Göte çıkar.
Koy koy.
Şunu hastaneye bırakalım. Hastaneye bırakalım.
Benim arabaya koy, sonra da ceza uygulayacağım ben ona. Koy benim arabaya.
Yapma.
Bindir.
Yapma.
Bin lan.
Yapma.
<laughs>
Yapma.
Kerim geldin mi?
Oğlum binsene arabaya.
Kurtulur
Kanka ya beni öldürdü polisler.
Tamam dur ben alırım onu ya. Ver.
E tamam gel hadi artık ya.
Kere oyuncu ha, tamam.
Şeye gideceğiz. Met işine gideceğiz.
Hallettim.
Tamam gideriz birazdan, bir dakika.
Hadi görüşürüz.
Ama senin yayını kapatman gerekiyor ghostlanmamamız için.
Ben de geleyim ya, canım sıkıldı.
Ghostlanmayız oğlum ya, merak etme.
Departmana girmekten kamuda yazalım mı buna?
Aracı çekeyim mi?
Ölmüşken bir de kamu. Of.
Emin misin?
Çek çek. Buna şey mi yapsak lan? Bunun gözlerini kapatsak mı full? Hani yasaktı ya. <laughs> Devlet söylemişti istediğinizi yapabilirsiniz diye. Yapsak mı?
İçeriye sokup dövsek mi ki?
Yok dövmek değil. Direkt artık ölsem ya mezara gömsek mi? Girmek yasak ya.
Yapalım mı?
Ya yapmayalım ya.
Yok ya.
Yazık.
Yazık ya. Boş ver.
Yazık.
Bunu departmanda bence dövelim, tamam mı? Sonra da kamu yazalım.
Evet direkt kamu yazma. Cezasını yaz gönderelim ya.
Aynen. Yani döv...
Ağlar şimdi başımıza.
Tam yavşak bu polisler ya.
Bir daha dur bekle. Bölgeyi boşalt.
Burayı dağıt, burayı dağıt.
Tamam bırakalım bunu. Seni bırakırız. Bir daha girersen ölersin. Tamam götürelim bunu hastaneye. Arabam orada ama lütfen. Ya tamam ben arabayla götüreceğim seni ya.
Yok yok sen bir daha oraya gel tamam mı?
Götürelim.
Bak ben o aracı çektiririm birazdan. Bir daha oraya gel seni vururum. Bir kere daha vururum.
He. Öyle yazma, devleti çıkarım.
Ee, buyur.
X'e bas, X'e bas. Burada kaldım. Ya hay yapacağınız işin amına koyayım polis gibi ya.
Kaldın mı la?
Ay kaldım burada.
Soldunuz mu polisten?
Yeter.
Teşekkür ederim memur bey.
Bir daha dokunma tamam.
Kanka hastaneye...
O aracı dokunma.
Tamam tamam sakin ol ya. Pardon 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 pardon. Pardon diyorum bak.
Az daha elim gidiyordu.
Pardon diyorum. <laughs> Pardon diyorum.
Az daha elim gidiyordu. <laughs> Az daha elim
Sen ceza yemek
<laughs>
gidiyordu.
istemiyorsan git bak buradan.
Tamam gideceğim, sakin ol, yanlışlıkla yaptım.
Aa, pardon.
Ba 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 polis polise vuruyor be.
Oğlum kaslarım böyle kaldı.
Sen geleceksin mi?
Kanka geleceğim de beni alsana şeyden.
Araba
Ee, biz gidiyorduk da bir söyleyeyim bakayım.
Hastaneden.
Şey sıkıntı diyorlar.
Ya da dur ya, tamam dur dur siktir et, ben araba çağırıp gideceğim şimdi. Dur.
Ghostlanmaktan tırsıyor bizimkiler.
Ben bunu
Yok oğlum ya, neyinden ghostlanacağım. Ya kanka o bu çocuğu bu polislerin anasını atasını sikeyim ya.
ne oldu lan?
Beyler Kerim diyor ki e, beni alın diyor.
Orospu çocuğu senin arkadaşını arayıp siktim.
Burada metakası yapacak yok diyor izleyenlerde.
ne var?
Niye beni bırakmadınız ya? Oğlum şimdi sizin P D yerine kadar yürüyecek miyim ben?
Bıraktık ya. Evet.
Oğlum.
Sizin ben amına.
Polis niye aldın?
Tamam.
Aa.
Orospu çocuğu çünkü polis de o yüzden aldı amına koyayım.
Kerim.
Hemen karşıya geçtim.
Bir dakika.
Ben karşıya geçtim. Orada bekledim. Dedim ki beni almadılar.
Oğlum abinle mi kayboldu?
Bana koyayım bana, bana şeyler. He?
Ben ulan ben gene acıktım ya.
Abinle mi kayboldu?
Yemek yedim acıktım ben, bekleyin.
Ha.
<laughs>
Ya of kanka ya.
Aldım dursun gene. Kerim.
Orospu çocuğu bunlar. Efendim.
Birisi gelir V D M atar falan diyorlar yani. Yayını kapatıp gelecekse gelsin diyorlar.
Yok kanka. Memur bey sağ çek sağ çek.
Tamam o zaman.
Ne yapıyor kanka bunlar?
O zaman biz devam ediyoruz ya, o kapatmayacakmış.
Sen bizim atamıza niye küfür ediyorsun?
Kim?
Atamıza niye küfür ediyorsun sen?
Sen nereden duydun oğlum ettiğimi?
Onu duymadım, amına kodum dedin sen bize.
Kapadım ben hava şeyi.
Beni,
İn arabadan.
Yeri.
beni, beni iki dakika attın.
Bilmiyorum.
Bak lütfen yapmayın.
İnme inme. Sen dur dur.
Sabahtan beri yürüyorum. Bak yapmayın bana bunu. Bak yapma bana bunu. Neden yapıyorsun? Ya siz nasıl bir insan oldunuz ya? Memura sen çektin. Ya götür tamam, yaz yaz.
Haklarını okuyor.
Okuma hakkımı, biliyorum hakkımı.
Biliyor musun hakkını?
Yok Los Santos.
Onaylıyor mu?
Ya az önce arkadaşın geçip not defterini açıp okudu ya.
Tamam. Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklusunuz.
Adam okula ya sus sus okuma lan, okuma okuma sikerim.
Ses kalma hakkına sahipsiniz. Söyleyeceğiniz her şey mahkemeye delil olabilir.
<laughs> Salak ya oğlum, siz taşak mı geçiyorsunuz?
<laughs> Avukat tutma hakkına sahipsiniz. Avukat tutacak bütçeniz yoksa devlet size size bir avukat atayacaktır.
Avukat uçak bütçem var, milyonerim ben.
Miranda haklarını onaylıyor musun? Onaylıyor musun?
Yok onaylamıyorum.
Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklusunuz. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Burada söyleyeceğiniz her şey aleyhinize
Seni öyle bir döveceğim ki.
Gel gel dur.
delil olabilir. Avukat tutma hakkına sahipsiniz.
GoPro'm var vallahi.
Avukat tutacak bütçeniz yoksa devlet size avukat atayacaktır. Miranda haklarını onaylıyor musun?
Yok onaylamıyorum gene.
Üç kere okuruk yeter. Geç.
O onaylamıyorum ben.
Tamam, üç kere okur.
Seni ilgilendirmiyor senin.
Beni insan gibi arabam vardı burada. Bak arabama ne yapmış ya? Arabama ne yapmış o memur? Taşak mı geçiyorsunuz? <laughs> Ne yapmış? Salak amına koyayım bunlar ya.
Arabayı ne yapmış cidden olan?
Oğlum <laughs> arabama ne yaptın sen?
Oğlum bu arabayı kim yaptı oğlum bunu?
Oğlum siz taşak mı geçiyorsunuz?
Bunu, bunu, bir tane, bunu bir tane biri alacaktı bunu.
Lan dur dur.
Dur çek, çekeyim, çık arabayı çekeyim.
Arabamı çek. Evet tamam çek dur. Ya ben, beni kucakladı götürüyor.
Abi.
Memur bey, diğer memur sikecek beni, yardım. Ya of.
Atamıza da sövdüm vallahi.
Ya sen nereden duydun atana, atana sövdüğümü?
Kameraları kapatalım mı? Seni şöyle çözeyim.
Bırakır mısın? Bırakır mısın?
Heh. Bekle bekle. Sana yirmi kamu.
Ya ne yirmi kamusu? Ne yaptım? Kanıtla kardeşim.
Tamam bekle, kanıtlıyorum. Polisi kışkırtmak.
Ha kanıtla, burada bekliyorum.
Polise hakaret.
Tamam.
Daha sonra polis departmanına girmek izinsiz.
Ama arabam vardı.
Polis departmanına izinsiz iki kere girmek.
O zaman niye çekilmiş var burada kardeşim?
Bizim için.
Ne, ne senin için? Benim için de var. O zaman bizde gözükmesin.
Ben senin cezalarını yazayım.
Fazla fazla kamu yazma. on kamu yaz gideyim memur bey.
Hayır.
Özür dilerim. Özür dilerim, on kamu yaz gideyim.
Hayır.
Ya insan gibi be. Şakalaştık diyelim memur bey. on kamu yaz gideyim.
bin beş yüz dolar ceza.
Kim?
bin beş yüz dolar ceza.
bin beş yüz dolar ceza. Tamam. Full para cezası yaz, şey yazma. Kamu yazma, olur mu?
Hayır. Kamuyu da on beş yazıyor.
Yazma, kamu yazma. Full para yaz. Ödeyeyim.
on üç kamu yazıp gönderiyorum. İnisiyatif, görüşürüz.
O, o çocuğu ya. on üç kamu yazdı. Hocam sen de yıkıldığın yeri seni alacağım birazdan. Bekle.